Ford tire.
Bu köyün adı şimdi neden şehitler? Çok mu şehit vermiş?
Ya kısa abi sen.
Ne tarafta Ahmet Hasan'ı biliyor musun?
Birader hayırlı yolculuklar. Bilmiyorum abi. Bakayım. Bekle. Yavaş git birader.
Sen kutusunu biliyor musun?
Sana verdiydim ya ben onu 7000 bilmem kaç sokak diye. Nerede o kağıt? Oo.
7507, ben bunu biliyordum. Erdiş merdiş bir şey var. Esat 7520 dün evveli gün o köşedeydi. Geçecek bunlar.
Türk Telekom'un hızlı şoförlerinden Mehmet Enes Gürsoy şu anda şehitler trafiğinde. Halil Bey yanında, kendisi şebeke amiri. Türk Telekom'un bir numaralı küskücü ve direkçisi, delikçisi.
Sen nesin?
Ben de kendi halinde ufaktan tekniker, çekirdekten.
Şimdi Halil abi. Sokak ileriden başlıyor bunlar. Geçen gittik 7520 falan ileride.
Ya
Bak şu kaç?
kaç bu sokak? Bu sokak numarası kaç sen?
Bak 512. Biz 500 kaça gideceğiz?
Bu 2511 o.
7512 o.
Tamam. Bu kaç numara kaç? Gideceğimiz yerde kaç.
507 işte az kaldı.
Tamam devam et.
Bak şu kaç?